Merhabalar arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün kanalda bambaşka bir video ve bambaşka bir konuyla karşınızdayım. Neden bu konuyu, bu videoyu çekmek istedim? Çünkü biliyorsunuz ki ülkemizde süregelen çeşitli eylemler, protestolar var. Bu protestoların sebebi İstanbul Sözleşmesi'nin bir gece yarısından sonra İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi ve çıkarılması konusuydu. Tabii böyle bir gündem olduğu için bu bütün ülkeye bir şekilde sirayet edebiliyor. Bu noktada ben de böyle çarşıda pazarda gezerken bunun toplumun çeşitli kademelerindeki insanlara, yani esnafa, ona buna, herkeste bir farkındalık oluşturduğunu gördüm. En azından böyle bir başarıya ulaşılmış durumda. Bir gün bir esnaf abimi ziyarete gitmiştim. Orada o abi aslında bir öğretmen de yani. Yıllarca Türkiye Cumhuriyeti'nde okullarda müdürlük yapmış, idareci olarak çalışmış bir abi. Konu laf lafı açtı ve hani gündem de bu olduğu için bir yerde hep siyaset konuşuyoruz zaten. Sordu bana, ya dedi bu bayan diyoruz ama biz dedi hani müşteriler falan da oluyor, biz bayan diyoruz ama neden kadın diyelim ki? Eskiden sanki kadın bana daha kaba geliyor dedi. Ben de onu dilim döndüğünce açıkladım ama tam olarak ikna olduğunu düşünmüyorum. Sonra bunu tekrardan onu anlatmak için birazcık yine Google'ladım, yine anlattım ama yine de çok bir ikna ya da ona hala bayan demek daha ne diyeyimse daha kibar geliyor o abimize. Sonra ben bunun bir video yapıp benim gibi merak eden arkadaşlarıma aktarmak için şu an buradayım. Değerli dostlarım, bildiğiniz gibi dil yaşayan bir organizmadır ve toplumların kültürlerini, toplumların yaşayış biçimlerine, toplumların eğitim seviyelerine, toplumların ne olduklarına dair bize çeşitli bilgiler verir. Yani demek istediğim şey şu, biz dil ile hastaneye gideriz, kendimizi anlatırız, belki de yanlış teşhise maruz kalırız. Biz aynı dil ile sevdiğimiz kıza ilanı aşk ederiz ve o da bizi sever, ikna olur. Biz aynı dil ile ne bileyim öğretmenimize kendimizi iyi ifade ederiz. Aynı dil ile sanayiye gideriz ve arabamızı öyle güzel anlatırız ki sorununu şak diye usta buluverir. Ya da kötü bir şekilde anlatırsak bambaşka bir arızaya yol açarız arabamızda. Yani dil çok önemli bir meseledir. Ve bu dil aslında bizim bilincimizi, bilinçaltımızı, toplumsal farkındalığımızı, toplumsal bilincimize işaret eder. Orada yani bu bayan ve kadın konusunda kadın denmesinin altında feminizm yanlılarının daha fazla olması onun bir feminizm çağrısı yaptığına işaret etmez. Şöyle bir şeydir yani bu. Tamamen aslında filolojik olarak, dil bilimsel olarak ve o dilin toplumun psikolojisini, toplumun görüşünü, toplumun vizyonunu anlatıyor bize. Hepimiz şunun farkındayız. Biz mesela yolda giderken işte bayan bakar mısınız diyebilirken hiç kimse pardon bay bakar mısınız demiyoruz. Ya da öyle bir ikileme düşmüyoruz. İşte çok kibar olmamız gerekiyorsa beyefendi bir dakika bakar mısınız diyoruz. Eğer başka bir şey düşünmüyorsak işte erkek bir bakar mısın demiyoruz. Konu burada şu. Aslında kadın ve erkek cinsiyet belli kelimelerdir. Yani kadın bir cinsiyet belirtir. Ama bayan kelimesi bir cinsellik belirtiyor. Yani işin özünde onu söylerken bizim gözettiğimiz, yani bayan diye hitap ederken bir kişiye bizim orada gözettiğimiz şey onun tamamen cinselliği. Yani onun cinsel bir obje olması ya da bizim beynimizde öncelediğimiz şey onun tamamen cinsel tavrı, tutumu. Dolayısıyla her nasılsa hani biz bay bakar mısın bir demiyorsak bayan da diyemeyiz. Daha kibar olmaya çalışırken aslında daha az kibar oluyoruz. Tabii burada büyük aman canım bunda ne var diyebilirsiniz. Bu büyük bir sorun mudur bilemeyiz ama esasen burada insanların direttiği şey orada hani bu cinsellik konularında ülkemizin maalesef cinselliğin Afrikası oluşu gerçekliğinin bir tezahürü bu. Yani aslında bütün cinayetler, işte bütün eşitsizlikler, kadının kadına yaptığı eşitsizlikler de bunu kastediyorum. Erkeğin kadına yaptığı da işte bütün bu namus davaları, işte bütün bu kan davaların temelinde cinsel olarak kendisini tamamlayamamış bireylerden oluştuğumuzun göstergesi bu. Sırf bu yüzden aslında biz orada bayan diye hitap ediyoruz. Çünkü hanımefendi diye hitap etmek de son derece kibarken dile, yani topluma yerleştirilen o baskın kültür, egemen kültür, o ataerkil kültürün bir tezahürü olarak bayan diyoruz. Ve bunun sebebi, yani burada işte size tepki veren, burada abilerim, amcalarıma sesleniyorum. Size ben bayan değilim, kadınım diye tepki veren insanlar aslında orada onun cinselliğine bir atıfta bulunduğunuzu düşündüğü için, cinselliğine bir gönderme yaptığınız için aslında orada tepkisini gösteriyor. Ve bu tamamen dilsel bir sorun. Türkçe'de bunun karşılığı var yani. Hanımefendi. Her nasılsa biz mesela yol isteyeceğiz, bir sıra bekliyoruz. İşte bayan bir çekilir misin demek varken hanımefendi bir çekilir misiniz? Çünkü biz kimseye bay, herif, ulan, adam, herif, çekil lan yapmadığımız gibi bir cinsiyet belirtmek istiyorsak o zaman tabii ki de kullanabiliriz. Arkadaşlar bu noktada aslında bütün her şeyi özetleyecek olursak. Ayıp olan kadın demek değil. Kadın kelimesinin çağrışımlarını ayıp bulup bir cinsiyeti nazikleştirmeye ya da bayanlaştırmaya çalışmaktır. Bayan kadın olmanın ayıp sayıldığı veya sanıldığı tutucu anlayışın kendisidir diye belirtmişler. Durum aslında tam olarak bu arkadaşlar. Ayıp sanılan ya da ayıp sayılan noktalarda bayan kelimesine başvurulduğu için tepki gösteriliyor. Yani birine kadın olarak hitap, mesela şunu çok rahat diyebiliyor o bayan diyen adam. Sus be kadın diyebiliyor karısına ama kadın olmanın ayıp ya da yok sayıldığı yerlerde bayan kelimesini tercih ediyor. Mesela hiçbir zaman eşine sus be bayan diye hitap etmiyor. Ya da mesela bayanlar bu taraftan. Hani bayanlar kabini bu taraftan. Çünkü neden? Orada bir ayıplık var gibi. Orada hani netameli bir durumun olduğunu söylüyorlar. İşte bu yüzden arkadaşlar bayan kelimesi değil, kadın kelimesini tercih ediliyor. Videonun başında söylemeyi unuttum ama ben burada hani bayan denilmeli, kadın denilmeli gibi bir taraftar değilim. Yani bu doğrudur, bu yanlıştır diyemiyorum. Bazı ama genel olarak baktığımız zaman neden böyle bir tavırda olduğunu insanların size anlatmak istedim. Benim kişisel görüşüm, burada hiçbir kıymeti yok arkadaşlar.
Umarım video keyifli ve anlaşılır olmuştur. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Konuşuruz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.